Su içme adabı. Her yudumda besmele çekilmelidir. Su içeceği kabın içine bakarak içmelidir. Bir solukta içilmemeli, üç yudumda içilmelidir. Birinci yudumda Elhamdülillah denilmelidir. İkinci yudumda Rabbil Alemin denilmelidir. Üçüncü yudumda Er-Rahmanir-Rahim denilmelidir. Ayakta su içilmemelidir. Su sağ elle içilmelidir. Su içerken su kabının içine nefes verilmemelidir. Suyu güvercin gibi kafayı kaldırarak içmemelidir.